Sabri Bey, Sabri Bey. Siz beni böyle bir yani ne bileyim yani böyle bir garip gördünüz küpeli falan da biz Fikirtepe çocuğuyuz öyle
Ne diyorsun lan sen? Vur lan! Vur! Kafasına vur lan! Kafasına vur!
Sen ne ayaksın lan?
Ulan sen nasıl bir delikanlısın? 50 yaşındaki bir adamla nasıl konuşuyorsun?
Ağzına dalga bakarım ha! Ne biçim konuşuyorsun ya fındık mındık diye? Fındık sensin sen.
Ulan sikik! Olayın ciddiyetini kavra lan ha! O telefonu da kaldır. Bana bak! Ulan sana bir tane çakarım aklın götüne girer ha! Piçe bak ya. Başımıza Ali Kıran Başkesen kesildi.
Gel babacığım, gel babacığım, gel sakin ol.
Yok galoşlarmış, yok halılarmış.
Gel gel.
Ulan biz neredeyiz? Bu müptezel pezevenk nerede?
Hala küfür ediyor, hala laf söylüyor. Piç diyor. Yani hedef ben miyim?